Kadriye Hanım buyurun, istifa için gerekli belgeleriniz hazır.
Ya Enes Bey, biliyorsunuz ben yedi yıldır burada çalışıyorum. Daha önce hiç izin kullanmadım. Yıllık izin ücretlerimi almam mümkün mü?
Hayır, böyle bir uygulamamız yok.
İşten ayrılırken kullanmadığımız yıllık izin ücretlerini alabilir miyiz? İş kanununa göre iş sözleşmeniz sona erdiğinde kullanılmayan izinlerin ücretini almanız gerekiyor. Bu ücret işten ayrıldığınız tarihteki brüt maaşınıza göre hesaplanıyor. Ve burada şöyle bir detay var ki işten ayrılma şekliniz bu hakkı almanıza engel değil. İşverenin haklı feshi ya da sizin kendi isteğinizle ayrılmanız fark etmez. Kullanılmayan izin ücretinizin ödenmesi gerekir. Ayrıca eskiden on yıl olan zaman aşımı süresi yeni yapılan değişiklikle beş yıla indirildi. Yani işten ayrıldığınız tarihten itibaren beş yıl içinde kullanılmayan yıllık izin ücretinizi talep etmeniz gerekiyor. Bu değişiklik hak kaybı yaşamamanız için önemli. Hakkınızı kaybetmemek adına istifa ederken bu süreyi göz önünde bulundurmayı unutmayın.